Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Çam balına gelmiş bulunmaktayız. Şöyle e, ben de iki üç gün falan oldu. İlk bakmaya geldim. Şu an arı hani stresini attı falan. Biraz da saldırıyor ama olsun. Şöyle bir bak göstereyim size. Şöyle üç sıra burada var. Yarısı burada, yarısı öbür tarafta. Bir gerisi de şu arka tarafta böyle. Tam bu tepede. Durumları şu an iyi gibi. Ee, birazdan şu çivilerini falan sökeceğiz. Ama eşek arıları bayağı fazla. Bunları öldürmemiz lazım. Bunun için galiba e, bu yapışkan etler falan kullanılıyor. Şöyle ha, gösteremedim size şöyle. Bunları böyle öldürüyoruz. Sopayla. E tabi böyle olmuyor da. Bunun ilaçlı yapışkanlı bir eti vardı. Sol elle olduğundan öldüremiyorum. Ha, şurada varlar. Sol elle olmuyor. Dur şu. Öldürdüm. Başka var mı? Başka var mı? Bunlar arkadaşlar çok sıkıntılı. Bunun, bununla mücadele etmezsek bayağı zayiat olur. Evet, şimdi ilk olaraktan içine bakmadan önce e, çivilerini falan sökeceğim ben. Ondan sonra duruma falan bakacağız. Bal gelişine. Evet, şimdi hemen geçelim. Şöyle e, iki sırayı aldım. Şu an şurada var. Bu arka taraftakiler. Ondan sonra şu ön taraftan şöyle başlayacağım. Aşırı derece bir sıcak var. Dinleniyoruz falan ama yine de sadece çivi çekmek, e, çıkarmak bile sıkıntılı yani, sıcakta zor. Kerpeteni de unutmuşuz. Penseyle zor oluyor ama yine de idare ediyoruz da. Şöyle düştü. Bunları da yere atmıyoruz. Ee, sürekli babam gibi mesela yirmi yirmi beş seneden beri buraya aynı geldiğimiz için ayağımıza dolanmasın, batar falan. Eşek arıları bayağı çok. Bunlarla da bir şeyler yapacağız ama mücadelesi için. Önce bal gelip gelmediği durumuna bakmamız lazım.
Çivileri sökme işi bitti arkadaşlar. Ee, bayağı yorucuydu, bir de sıcakla beraber bayağı terledik. Şimdi e, babamla beraber içindeki fazla petekleri alacağız. Bu da e, çamda arkadaşlar ne kadar sıkışık olursa, arı sıkı olursa o kadar e, bal yapar. Gevşek arı oldu mu e, bal çekmesi, bal tutumu falan biraz da gevşek olur arkadaşlar. O yüzden sıkıştırmamız lazım. Genelde bunu Anadolu'dan e, buraya gelmezden önce yapmamız gerekiyordu ama bizim de işler biraz aceleye geldi ve orada da işleri bitiremedik falan, davranamadık. O yüzden biz de bunu geldik hemen burada sıkıştıracağız. Ondan sonra e, bekleyeceğiz artık. E, birazdan da hem petekleri alırken bal gelmesini falan da e, bakmış olacağız. Hemen geçelim. Peteklerini alıyoruz arkadaşlar. Sıkıştırma işlemimiz. Böyle katlarda komple bazılarını alıyoruz. Arısı fazla olmadığı için üst katta. Genelde başta diğer videolarda falan anlatmıştım. Çam balında kat önemli değil, tabandan iyi bal alınıyor diye. Bir de bal gelimi, o parmağımı soktu. Bal gelimi hiç yok. Şöyle hafif buralarda var da bu normal, belki çiçek balından içine koydu. Ama üst kattakilerde yoktu. <clears throat> Son çıtada falan. Duman öbür tarafta dur. Çok soktu. Bir de arı e, tam bal bulmadığı için agresifliği sürüyor. Bal bulduğunda rahatlar ama şu an bir de yeni geldi. O yüzden asabi biraz. Oo, parmağım bir tane soktu. Elime bayağı soktu. O yüzden videoyu orada hemen kapattım. Aşırı derecede sardı. Ee, bir de telefonun kabı siyah olduğundan sevmiyor ya arı. O yüzden e, <laughs> bayağı hepsi birden çullandı. Şimdi devam ediyoruz. Ee, ön arka taraf bitti. Şöyle şu taraf var. Çoğunluk bu tarafta şöyle.
Yukarıdan devam ediyoruz biz de. Bunlar da pek e, petek almıyoruz çünkü bunlar orada oğul ve e, bölmeydi zaten, fazla gelişmediler bir de. Topladığımız petekleri de şöyle poşetledik arkadaşlar. Ağzını sonra bağlayacağız. Arabayla da eve götüreceğiz bunları. Artık e, gelecek sene bahar ayına kadar bunlarla işimiz yok. Şurada da birkaç tam da bal damlamıştı arılar. Yiyor şöyle şuraları. Kokusunu bayağı sardı. Bal dışarıdan arkadaşlar geliyor ama yeteri derecede gelmiyor. Şöyle kazma propolislerimi de hem topluyorum çıtaların üstünden. Şöyle. Bunların sıvısını yapıyorum arkadaşlar. Tuzaktan topladıklarımı normal e, propolis, ham propolis diye veriyorum. Şöyle katlarımızı da topladık. Üstünde arı olmayanlar da. Şunlar da var gene. Şunda küçük çıtalarım var. Bu kovanımızda yağma yapmış orada. Komple içini bitirmiş. beş çıtaymış ama. E, kendini bitirince biz de alıverdik içindekileri. Kraliçesi falan da yokmuş hatta. Şimdi devam edelim. Biraz daha kaldı. Onları da hemen içinden toplayayım. Petekleri toplamayı bitirdik arkadaşlar. Komple bitti. Ee, sıkıştırmamızı yaptık. Peteklerimi şimdi yükleyeceğim artık. Eve gideceğim. Ee, dışarıdan bal gelim arkadaşlar. Çok aşırı değil ama normal derecede iyi, güzel geliyor. Ee, o da bizi biraz memnun etti tabii ki de. Hiç yoktan iyidir. Buraya geldiğimizde çam balına dışarıda hiç olmadan kesintiye uğrarsa o aşırı derecede kötü bir şey arkadaşlar. Hiçbir şekilde takviye de verseniz e, o boşluğu dolduramıyorsunuz. Çiçek balındaki gibi olmuyor yani. O yüzden bu sene biraz şanslıyız. Az da olsa dışarıdan geliyor. E, çam balı da şimdi daha önce bilmeyenler olur belki. Onu şu an şöyle göstereyim. Şu, şu bu ağaçta şu an yok ama e, normalde mesela şu dalların şuralarında böyle pamuk e, yapısında böcekler var arkadaşlar. Şöyle dalların komple her yerinde olur. Onu önceki fotoğraflarda falan var mı biliyorum, bilmiyorum çektiğim. Ama normalde çam balı arkadaşlar e, böyle oluyor. O pamuk yapısına sahip böcek oradan salgı yapıyor. Arı da oradan o balı alıyor, getiriyor, kovana koyuyor.
<clears throat> Yani çam balı da böyle bir şey. Yapacak olduklarımızı da yaptık arkadaşlar artık. Şimdi e, bir ayın olmasını bekleyeceğiz. Bir ay sonra sağıma gireceğiz. Şimdi bekleme sürecine gireceğiz işte. Başka da bir şey yok e, çam balında yapabileceğimiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.